Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın. Değerli aboneler, abilerimiz, ablalarımız. Pazartesi sabahından merhaba. Şeyi oradan aldım. Burayı süpürdüm ya. Poşetler burada kaldı. Havuzu artık buraya koyacağım. Buradan dut da düşüyor. Dutlu su içecekler kuşlar. Bunu burada alacağım. Bu taraf olacak. Buraya almayacağım çünkü burası kırılıyor. Bu tarafta olsun. Dutlu su içsinler. Dut. Erik kesiyorum makasla. Çünkü burada erik ağacı var. Eriği de çok seviyorlar. Yeşil eriği. Bu mineral yapacağım onlara şimdi. Bu ateş tuğla var, o ateş tuğlasından ezeceğim onu keserle. Ufak ufak un haline getireceğim. Yani parçacık mineral yiyecekler de cips vermişler de cips faydalı diye onu süpüreceğim. Yalnız bir sıkıntı var. Ee, bir kuşumuzu şey aldı herhalde ya. Martı aldı. Mavi dişi vardı patlayan. Onun erkek kardeşi Susami'yi martı aldı. Kuş martıdan kurtuldu ama martı onu kovaladı, gelemedi. Gene ilerlerde bir yerlerde uzağa sürdü, vurdu onu. Sarımsak küttü duydum. Kuşu da ben kaldırdım da buradan karambolle kalktı kuşların arasında. Beyaz bunda biraz hastalık vardı da ne bileyim ya. Susami galiba yalan oldu. Gerçi fabrikası bizde, anne babası bizde. Ne yapalım yani, oluyor bu. Kedi geldi çatıya, kovaladım. Şuradan atladı kedi, kovaladım. Bizim arkadaş vardı. Babası kuşçuluğa başlıyor tekrar. Hüseyin'in oraya Nudi yavruyu gönderdik. Şu Nudi'nin kardeşini gönderdik. Ee, bir de bir mavi vardı, onu gönderdik. İki maviyi de gönderdik. Ön tepe olanı bir yere gönderdik. Uçursunlar, seyretsinler diye. Kardeşini de Hüseyinlere verdik işte, Hüseyin'in babasına. Bir de sinekli maviyle dumanlıyı gönderdik. Durum bu arkadaşlar. Bu kılıçla sabunun da yavrularından hep biri kayboluyordu. Bu mavinin de dumanlısı kaybolmuştu. Bak diğerinde martı vurdu. İki yavru büyütüyorlar ama hep biri yalan oluyor.
Dumanlı beni uçur diyor vallahi. Şekerinin kardeşi erkek. Bunlar da kümesin genç takımı. Arkadaşlar yavru yumurtaya izin vermiyorum. Sadece dumanlı ile mavinin altında yumurta var. Onların ikisini de uçurmuyorum. Arka tepe tarafı da uçurmadığımız halde kümes söküyor olacak. Manyak herif ya maşallah. Kargalar hiç izin vermiyor. Çatıda kuş bırakmadı. Çok iyi vallahi. Kargalara bravo. Hepsini kaldırdılar. Tek maviler dışarıda ikisi. Hele hele dumanlıya bak hele. Dumanlının anne baba işte şu ikisi. Görüyorsunuz arkadaşlar şu kırmızılar. Muhtemelen erkeğin kanından geliyor. Lan benim arka tepe mavi yavrum nerede lan? Ananın avradını satayım lan. Lan onu uçurduk. Arka tepe mavi yavruya bakmadık. Allah Allah. Hayırdır inşallah. Ulan kuşlar bak. Kuş gelmedi bak. Karambolde nereye gitti? Lan bir de şeyin torunu ha. Çift tepe sarımın torunuydu da herhalde çıkar bir yerden ya. Çatıda matıdadır inşallah ya. Gidiyor geliyor duruyor lan. Şu beyaz aslı arkadaşlar sana çakçukluğun da. Çıkar inşallah diyeceğim de. Abi çatıdaki de Allah'la şey kılıcın kızı. Alan arka tepe. Gelir herhalde ya arkadaşlar. Allah Allah. Aman arka tepe mavi.
Arkadaşlar arkada ben mavi acaba ya var ya çıkar bir yerden herhalde, bir yerlere konmuştur ya. Bunu bekliyoruz. Arkadaşlar ben bir erkek şekeriye bir nefes vereyim, bir izleyeyim. Hava bulutlu, güneş yok. Şekeriyi bir kovalayayım ben. Zamanı geldi. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Videoları da beğenin. Sizden ricam, çok zor değil.